Herkese iyi günler. Muğla'nın Fethiye ilçesinde Kayaköy'de imar barışının ardından yaşanan uygulamalar yöre halkını ve özellikle gazeteci yazar Işık Taban'ın tepkilerine neden olmuştu. Kamuoyuna sesini duyurmuştu Işık Taban. Biz de Fethiye'den kendisine bağlandı bize ve soracağız neler oluyor. Kayaköy'de sizin iddianız imar barışı sonrasında yapılan e, inşaatlarla e, özellikle Kaya Çukuru bölgesindeki tarımsal alanların yüzde seksenine e, inşaat e, yapılaşmalar söz konusu. E, son gelişme nedir? Neler oluyor e, Kayaköy'de Sayın Taban?
Ee, burada yaklaşık e, otuz yılı aşkın bir süredir e, Kayaköy'ü yaşayanının e, muzdarip olduğu haklı bir e, hak ihlali yaşanıyor. O da şudur: e, Kayaköy'ünde süreç içerisinde e, bir Taksim beş binliğe kadar yapılmış olan imar planlarının e, insanların hayatına dokunabilmesi için bir Taksim bin alt ölçekli uygulama imar planlarının yapılması gerekiyor. E, Kayaköy'ü gibi, Kaya Çukuru gibi hem kültürel hem e, tarımsal korunma özelliği olan yerlerde bu uygulama imar planlarının koruma amaçlı imar planları olması gerekiyor. Ve elbette Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, yeni ismiyle Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı ve Kültür Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın birlikte onaylamaları gereken bir plan bu koruma amaçlı imar planı. Bugüne kadar, yani otuz yılı aşkın bir süredir bir türlü bu planlamanın yapılamamış olması iki kurum arasındaki anlaşmazlık. Çok doğal olarak insanların süre içerisinde e, doğup büyüyüp çocuklarını evlendirenlerin yeni yapı ihtiyaçları oluşuyor elbette. Ve bu çok da haklı bir e, mağduriyet yarattı. E, en son e, otuz bir on iki iki bin on yediye kadar e, yapılmış olan ruhsatsız ya da ruhsata aykırı yapıları kapsayan imar barışı adı altındaki imar kanunundaki değişiklikten sonra e, burada çok ciddi bir e, hem kaya çukuruna yönelik hem Türkiye'nin genelinde elbette bu sorun var. E, bu işin istismarı söz konusu artık. İhtiyaçtan, ihtiyaç odaklı da değil, tamamen ticari amaca yönelik çok yoğun bir kaya çukuru dediğimiz tarım nitelikli koruma amaçlı imar planı Olması gereken yerlerde çok e, yoğun bir yapılaşma süreci yaşanmaya başladı. E, Yani burada işte malum uygulama imar planı olmadığı için e, mülklerin e, parselasyon e, uygulaması yapıp e, her mülkün e, ayrı bir e, malikine tapu vermeniz mümkün değil. Ee, örneğin iki dönüm, üç dönüm, beş dönüm tarlaların beş tane, altı tane, yedi tane varisi var. İşte e, bu imar barışı bahanesiyle de bu süreç içerisinde her varis bu e, nitelikli tarım alanlarının bir köşesine yapı öbekleri oluşturmaya başladı. E, artık bu ihtiyacın ötesinde birden fazla yapı öbekleri ve gerçekten koruma amaçlı imar planı gerektiren e, kaya çukuru bu yapı öbekleriyle şu anda tamamen dolmuş durumda. E, bu yanlışın düzeltilmesi artık çok zor. Hem e, yapanların e, büyük mağduriyetine neden olacak, hem bir sosyal hadise haline geldi. E, diğer taraftan işte vaat edildiği gibi yeni bir imar barışı gelir, yasallaştırırız e, gibi e, akıl e, veren yetkililere baktığınız zaman da e, bu kadar nitelikli bir e, kültür ve doğa hazinesinin e, böyle bir vaatle yok edilmesine de doğrusu benim sadece Işık Taban olarak itirazım var.
Peki siz e, yıllardır sesinizi yükseltiyorsunuz e, kamuoyunda, e, Fethiye'den, Kayaköy'den durumla ilgili uyarıları yapıyorsunuz. Bildiğimiz kadarıyla Muğla ve çevresi aslında çevreci örgütlerin, hareketlerin, inisiyatiflerin, aktivistlerin güçlü olduğu, e, bazı e, örgütsel e, mücadele yöntemleriyle Muçev, Muçev, Muçep hep karıştırılıyor da Muğla Çevre Platformu galiba değil mi? E, evet, bir, evet.
Karşıtı da var, evet, bir de platform var. Evet.
Mesela orada ciddi bir çevre mücadelesi yürütüyorlar. Datça'dan tutun Bodrum'a kadar insanlar, çevreciler.
Hı hı. Hı hı.
Orada e, çok sesi çıkmıyor mu insanların?
Evet.
Mesela otuz yılı aşkın süredir bir belediye e, koruma amaçlı imar planı olmadığı için de e, müdahale edemiyor galiba. Bu yas- kaçak yapılar çok uzun yıllardır var.
Ee, evet, koruma amaçlı imar planı olmadığı için.
Oradaki mücadele ne aşamada?
Efendim?
Oradaki mücadelede e, insanların sesi çıkmıyor mu? Normalde dedim ya, güçlü bir çevre e, mücadelesi var aslında.
Ee, yani yürütülen hiçbir mücadele yok. Bu konuda e, tuhaf bir sessizlik hali var. Belki hatırlayacaksınız, bundan takriben bir yılı kadar, bir yıl kadar e, bir süre önce yine Kaya e, Çukuru'nda jeotermal santral konusunda e, tahsisler ve e, ÇED raporları süreci yaşanmıştı burada. E, orada bu söylediğiniz örgütlü tepki ve mücadele yürütüldü. Çok da başarılı oldu, sonuç da alındı. E, yani e, Kaya Çukuru'nda ya da kayanın bir başka noktasında jeotermal santral kurulması bu haklı tepki nedeniyle engellendi. Ama e, bu yapılaşma sürecinde böyle bir tepki kesinlikle yok. E, Sivil toplum kuruluşları, ilgili meslek odaları, e, nihayet geçtiğimiz e, hafta içerisinde Mimar, Fethiye Mimarlar Odası Şubesi bir basın bildirisi yayınlayarak bu konudaki e, şikayetini ya da rahatsızlığını dile getirdi. Elbette çok geç kalmış bir şikayet ve rahatsızlık dile getirme ama eylemsel bir süreç yürütülmüyor. Böyle bir şey yok.
Bir de tarımın bu kadar önemli hale geldiği, tarımsal arazilerin Türkiye'de gittikçe yok olduğu, belki de çok büyük felaketlerin kapıda olduğu, tarım sektörünün çökmek üzere olduğu bir dönemde sizin söylediğinize göre tarımsal alanların neredeyse yüzde seksenine varan Kaya Çukuru bölgesinde, öyle değil mi?
Evet, evet,
Yapılaşma var.
evet. Ee, Yüzde sekseni maliklik açısından söylüyorum. Ee, yani işte e, iki dönüm bir e, tarla, yani e, tarım alanı niteliğinde taşınmaz satın almış bir vatandaş. İki dönümün neredeyse yüzde seksenini yapılaştırıyor. Yani hiçbir im-, gelmesi muhtemel hiçbir koruma amaçlı imar planında bu yapılaşmayı yasal hale getirmeniz mümkün değil. Gerçekten e, çok vahim bir ihmal. E, sonuçları da vahim olacak muhtemelen.
Meydanı biraz boş bulmuşlar galiba. Meydan boş bulunmuş, isteyen istediğini yapıyor gibi bir durum mu var?
Evet, denetim kesinlikle denetim neredeyse e, hiç yok. E, daha doğrusu denetim e, biliyorsunuz üç bin yüz doksan dört İmar Kanunu'na göre e, ve beş bin iki yüz on altı sayılı Büyükşehir Yapılanması Kanunu'na göre e, bir Taksim bin ölçekli uygulama imar planlarının ve varsa koruma amaçlı imar planlarının e, uygulama ve denetleme yetkisi ilçe belediyelerinindir. Evet, Kayaçukuru'nda şu anda bir, bir Taksim bir bin ölçekli uygulama imar planı yok. Bu nedenle de e, yapılar e, neredeyse tamamı ruhsatsız ve ruhsata aykırı yapılar konumunda. Doğal olarak bu görev Fethiye Belediyesi'nin görevi. Ancak Fethiye Belediyesi e, bu konudaki görevini sadece e, ruhsatsız yapılara yapı tatil zaptı düzenlemek kısmına kadar işlemi yürütüyor, orada bırakıyor. Gerisine yetkim yok diyor. <laughs> Böyle bir uygulamada tuhaf bir uygulama. Aslında bu bir bütün. Eğer yapı tatil zaptı düzenlediyseniz ve hala yapı devam ediyorsa ardından mühür fekki işlemi <laughs> yapıp e, Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunmanız gerekir. İşin bu kısmında e, yerel yönetim yetkisinin olmadığını iddia ediyor. E, beş bin iki yüz on altı sayılı Büyükşehir Yapılanması'na e, tanımlayan yasanın on birinci maddesi de aslında ilçe belediyelerinin imar uygulamalarını denetleme, gerektiğinde uygulamadan doğan hatalar konusunda uyarma, düzeltme yetkisini büyükşehir belediyelerine veriyor. Büyükşehir Belediyesi'nin de böyle bir müdahalesi yok. Ee, Ayrıca özel kanunlarla korunmuş, yani Kaya Çukur gibi nitelikli yerlerdeki özel kanunlarla korunmuş yerlerde yapı kayıt belgesi alınmış olsa dahi o yapı kayıt belgeleri geçersizdir. İptal ettirilmesi gerekir. İdari ya da e, yasal süreçlerle bu yapı kayıt belgelerinin iptal edilmesi, ettirilmesi gerekir. Böyle bir süreç de işletilmiyor. E, benim itirazlarıma verilen cevap da bu oluyor. İşte yapı kayıt belgesi almış, ne yapabiliriz ki? E, tabii ki yapılacak şeyleri yasa tanımlamış ama yapılmıyor.
Peki bu e, valiliğin izin verdiği bir şekilde e, denizden kaçak inşaat malzemeleri taşındığı e, yönünde iddialar da söz konusu.
Bu, o ayrı bir konuydu. Bundan takriben yedi sekiz ay ya da bir yıl kadar önce Turunç Pınarı diye bilinen, e, karadan ulaşımı olmayan ki şimdi e, enerji nakil hattı geçiriyoruz diye e, karadan ulaşım için bir yol da açılan e, bir yerde sürdürülen kaçak, kaçak yapılaşmanın malzemeleri denizden nakledildi. Kayaköy'ünde böyle bir e, denizden nak, nakli e, kolaylaştıracak e, doğal e, oluşum yok. E, zaten buna gerek de duymuyorlar. Normal karayolundan malzemeler geliyor. E, zaten belediyelerin biraz önce e, bir e, başka gazeteye de aynı açıklamayı e, yaptım. E, gelen malzemeleri e, denetleme gibi bir görevi yok. Yani araçta e, çimento olabilir, kum olabilir, tuğla olabilir. E, yani e, zabıtanın o aracı denetlemek gibi bir görevi e, yok. Bir e, pratiği de yok bunun. E, ilçenin görevi e, sorumluluk alanındaki ki Kay Kayaköy e, Fethiye'ni, Fethiye Belediyesi'nin kırk bir mahallesinden bir tanesi. Eğer burada ruhsatsız ya da ruhsata aykırı bir yapı yapılıyorsa biraz önce söylediğim gibi yapı tatil zaptını düzenlersiniz. Devam ediyorsa mühür fekki işlemi yaparsınız. Devam ediyorsa Cumhuriyet Savcılığına bildirirsiniz. Sonrasında yıkım kararını da uygularsınız. Yapılması gereken bu.
Yani aslında yasal olarak bir engel yok diyorsunuz. Biz e, yıkılması yönünde söylüyoruz.
Hayır yok. Hayır yok. Yani yetki e, karmaşası diye bir şey de yok. Mevcut yasalarda e, kimin ne yetkisi olduğu çok açık ve net olarak da belli.
E, Sayın Belediye Başkanı e, Alim Karaca'yı da biz e, yayınımıza alıp ona da bu soruları yönelteceğiz. Bu sürecin Nokta T V olarak takipçisi olacağız. Sizle de gerekirse yeniden konuşacağız ve e, ilgili e, sizin buradan Nokta T V aracılığıyla programımızı kapatmadan önce iletmek istediğiniz mesajınız varsa bizi izleyenlere ya da izlemeyenlere sonradan da duyurabileceğiniz mesajlarınız varsa söyleyebilirsiniz ee, Sayın Taban. Ee, kapatmadan önce bu mesajınızı alabilirsiniz.
Yani evet, e, şu anda hem e, bu e, ruhsata aykırı yapıları yapanlar e, mağdur olmak durumunda, hem de burada e, yaklaşık dört bin yıllık bir geçmişi olan Kayaköy'ü ve Kaya Çukuru'nun yok edilmesi gibi bir mağduriyet söz konusu. Yapılması gereken elbette ki hiç şüphesiz otuz yılı aşkın bir süredir bir türlü kesinleşmesi sağlanamayan koruma amaçlı uygulama imar planının kesinleştirilmesi. Bunun için biraz önce söylediğimiz gibi bölge milletvekillerini de e, devreye sokarak, e, hatta e, bir kamuoyu baskısı oluşturarak e, bunun bir an önce gerçekleştirilmesi lazım. İşte e, bunun için kısa e, süreci e, daha da kısa e, hale getirmesi ne yardımcı olacak olan kamu yararı kararının alındığı ama uygulanamadığı söyleniyor. Ne kadar doğru onu bilmiyorum. Eğer bunun uygulaması bir yerlerde tıkanmışsa o süreci hızlandırmak için yine bölge milletvekillerinin sürece müdahil olması gerekiyor. Yani yapanları da Kayaköy'ünü de artık daha fazla mağdur etmemek gerekiyor.
Peki Sayın Taban, e, kamuoyunu çok önemli bir konuda uyardınız. E, ekranlarımız size de her zaman açık olacak. E, bu konudaki gelişmeleri biz de takip edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim. Kolaylıklar dilerim.